Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise platonik aşk açılımıyla karşınızdayız. Bir bakalım neler olacakmış, neler bitecekmiş. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da gelmesini istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayalım demek istiyorum. Evet sevgili minnoşlar, bir bakalım. Platonik aşk açılımı. Benden çok istediniz. Tabii ki de kırar mıyım? Asla. <laughs> Şimdi değerlendireceğiz bakalım. Gelecek mi, gelmeyecek mi, ne durumda? İster aşkınızı, sevginizi itiraf etmiş olun, ister belli yapmış olun veya birbirinize soğuk davranın, hiç fark etmiyor. Tamam mı? Yani hepsi için bu konu geçerli. Evet. Şimdi bir soralım bakalım. Platonik aşk açılımı birinci deste özellikle bir soralım. Vallahi nasıl attı görüyor musunuz? Alacağız. Kaç tane attı? 3 tane attı. Güzel. Peki. Birinci deste platonik aşk. Peki. İkinci deste platonik aşk açılımı peki ne yönde olmalı? Evet. Şimdi bir bakacağız hep beraber. Bu ikinci destemiz. Bu da birinci destemiz sevgili minnoşlar. Şimdi birinci desteye elma koyuyorum. Pembe elma. İkincisine de üzüm destesini, üzüm objesini koyuyorum. Bir bakın bakalım size hangisi kendine doğru böyle çekiyormuş. İlk seçtiğiniz deste her zaman için çok kıymetli. Bunu da hatırlatmak isterim. Evet. Seçtiğiniz varsayıyorum. Ben hemen elma ile başlamak istiyorum çünkü. Evet. Gel bakalım. Sevgili elma destesi. Platonik aşk açılımı seni neler bekliyormuş. Şöyle bunu da kenara alayım. Şunu fark ettim. Çok fazla mum yaktığımda buradaki ışık sarıya şimdi dönüşüyor ve aynı zamanda şu durum da var tabii. Karanlık oluyor. Zaten buradaki şeyim bozuk, prizim bozuk. Benim normalde led lambam var biliyorsunuz ama kullanamıyorum. Buradaki prizim bozuk olduğu için. Bunu da hatırlatmasını yapmak istedim. Evet, gel bakalım. Akrep Burcu.
Ve toprak burçları da var. Evet. Güzel. Evet, güzel. Bu senden çok etkileniyor ama böyle bir kabullenmeme durumu, soğuk yapma durumu, uzak durma durumu söz konusu. Bazılarınızın bu kişi böyle yönetici gibi, amiri gibi durum bulunabilir. Veya aynı yerde çalışıyor da bulunabilirsiniz. Veya aynı yani iş, eğitim kurumunda da bulunabilirsiniz. Gel bakalım. Bazılarınız sanki bu kişiyle böyle bir ilişkisi bulunacakmış gibi olmuş ama bağlar kopmuş diyor. Bak bazılarınız da bunu gösterdi kartlarınıza baktığımda. Şöyle aslına bakarsan bu kişinin sana karşı çok güçlü bir enerjisi olduğunu ama duygularını belli yapmadığını ve iç dünyaya kapandığını bana buradan gösteriyor. Sana bak şu var. Bazılarınız beşli vakitlerde bu Mayıs dönemi veya şimdi 5 gün öncesi veya şimdi beşli zaman dilimlerinden beri böyle bir bitiş, bir kopuş enerjisinde olduğunu gösteriyor. Ama diyor ki bak bu sadece şimdi göstermelik diyor. Kişinin sana karşı duyguları olduğunu ve senden çok fazla etkilendiğini ve seni gördüğü anda da çok muhteşem bir şekilde çekime kapıldığını gösteriyor. Ama kendini frenleden çok kendini şimdi geriye çeken bir potansiyeli olduğunu ve seni takmıyor gibi göründüğünü, hani böyle takmıyor gibi davranma tablosunu bana buradan veriyor kişi. Ve bununla beraber de hani böyle seni gamsız gibi, takmıyor gibi de bulunmaya o hani konuşamadım. Takmıyor gibi davrandığını gösteriyor. Ama diyor ki seni çok fazla taktığını ama diyor ki şu an sana karşı hamle yapmakta çok zorluk çektiğini gösteriyor. Çünkü şu an bu kişinin parayla ilgili zorluğu olduğu için bak parasızlık gibi, para kaybı gibi veya bir işte mal kaybı gibi, iş kaybı gibi durumları olduğundan dolayı diyor bana buradan sana karşı gelemediğini ve sana yoğunlaşamadığını bana buradan gösteriyor. Ve diyor ki bak burada hamle olur ama bu hamlenin gelmesi uzun vakiti alır. Çünkü hani bu kişi gerçekten çok böyle şimdi ciddi karakterli bir insan. Böyle nasıl diyebilirim? Çünkü bak burada güçlü bir formda geliyor. Kendisi istediği an sana bu şimdi gelebilir. Yani kendisi doğru zamanı belirlediği anda sana karşı yaklaşımı da bulunabilir diyor. Ve bu insan çok fazla bir şekilde bağımsızlığına düşkün bir enerjisinde olduğunu ve maddiyata çok fazla da önem veren birisi diyor. Hani şöyle maddiyatla ilgili böyle bir sıkıntı olduğunda hemen sana yansıyabileceğini bana buradan kartın gösteriyor. Ama bak burada duygularını belli yapabilen birisi olduğunu ben burada şimdi göremiyorum kişiye baktığımda. Böyle biraz gamsız ve soğuk bir enerji çalıştırıyor kartı. Peki biraz daha ayrıntı isteyelim.
Bak sana karşı gelmeyi sürekli ertelediğini ve doğru zaman görmediğini ve bununla beraber de strese çok kapıldığını gösteriyor. Bu insan seninle böyle nasıl söyleyebilirim? Uyum ahenk içerisinde çok fazla olmak istiyor ve seninle birlikte olmanın hayalini kuruyor. İsteğinde bak seninle birlikte olmak istiyor ama şöyle bir tablo var ki işte bak tekrar belirteyim, doğru zamanı beklediğini ve bununla beraber de sana karşı duygularını belli şimdi yapamadığı için de gelemediğinden de kaynaklı da sıkıntı, stres yaptığını ama ben burada bu kişinin sana karşı net hamlesini görüyorum. Gelecek ama diyor ki biraz zaman diyor kartınız baktığımızda. Çünkü gerçekten zor bir enerjisi var ve tekrar belirteyim. Durumlar onun istediği gibi gelişti. Şimdi geliştiği takdirde bu insan sana gelebileceğini ve duygularını sana yansıtabileceğini bana buradan söylemekte. Ve tekrar belirteyim, bu insan seninle birlikte olduğunun hayalini kuruyor hayatım içten içe. Peki gel bakalım elma destesi, ne yapmalısın? Ne yapman gerekiyor? Sana kartın diyor ki bak öfkeden uzak durman gerekecek, öfke kontrolü, gerginlik yapmaman gerektiğini ve kendi kendini germemen gerektiğini sana bu konuda sana kartın gösteriyor. Ve diyor ki bak önümüzdeki böyle bir 9'lu vakitlere kadar lütfen diyor kalbinin sesini dinlemeyi tercih etme. Mantığınla doğru, mantığının sesini dinle diyor. Ve aynı zamanda senin bu dönemde yalnız da kalmamaya ihtiyacın var. Çünkü yalnız kaldığın takdirde kendi kendini doldurduğunu ve gerildiğini bana buradan kartını söylemekte. Ve iki tane bu doğrultuda bana şu şimdi söyleniyor. Danışmanlık kartın geliyor. İki tane birden gelmesi sevgili elma için söylemekteyim. Net bir seans durumudur. Şöyle zaten şimdi başarısızlık kartı düşünce ve şimdi kendi hislerinle ilgili çıkmaza girdiğini ve ben ne yapacağım, ne yapmalıyım dediğimde sıkıntıya girdiğini, çaresizliği söyleyen bir karttır ki meditasyonda hani bu döngüde rehberliğe ihtiyacın bulunduğunu söyleyen bir karttır. Bununla beraber de danışmanlık net söyleyebilirim. Kartlar geldiği takdirde danışmanlığı söylüyorum. Bunu da bilginize arz ediyorum. Peki. Bir bakalım aşk kartlarını neler söyleyecekmiş. Gerçek sevgi. Bak. İlişki sorununu şifalandır dedi. Peki hayatım. Bir gel. Melek kart çekelim bu tablo için.
Aşk, senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve bu sana geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güven. Aşk ve gerçek sevgi kartım geldi. Sevgili elma destesi. Aldım ve kabul ettim demek istiyorum. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da gelmesini istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayalım demek istiyorum. Evet. Şimdi elmayı alalım. Seninle işimiz bitti. Gelelim üzüm destesine. Evet. Şimdi değerlendireceğiz şimdi. Üzümü de. Gel. Ay bu korkak be. Evet bak buraya geldi. Doğru bak bu buraya gelmişti. Hatta şöyle yapayım daha net görürüm. Yengeç, Joker, aman Joker diyorum. Tabii Joker kartı geldi. Yengeç, balık ve yay ve kova burçlarının kartı geliyor. Bazılarınızın doğum haritasında bulunabilir ve bazılarınızda şehir farklılığı bulunabilir partnerlerde. Hatta sanki bu destede de %80 bir şehir farklılığı var gibi çoğunluğumuzda hissettiğim ve zaten şimdi gördüğüm durum da bu. Bu kişi korkak hayatım. Müjdemi isterim, bu korkak. Yani duygularını söylemeye, bir ilişki başlatmaya, bir sorumluluk almaya çok korkturuyor ve çekimser bulunduğunu gösteriyor bana buradan. Ve bununla beraber de bak çok samimi söylüyorum, sürekli bahaneleri olan birisi. Hani böyle belli belirsiz şimdi davranan birisi. Benim burada aldığım tablo şu: sana karşı 2-3 gün sevgisini belli yapıyor. Daha sonrasında böyle bir kayboluyor. Yani böyle sağ solu belli olmayan bir tip olduğunu gösteriyor. Ve şu durum var, senin bu kişiyle olan döngünde böyle bir zihinsel farklılık var. Eğer bazılarınızda şehir farklılığı yoksa %100 bize zihin farklılığı var. Çünkü anlaşamadığınızı, beklentilerinizin çok farklı olduğunu gösteriyor. Bak senin beklentilerin bu insanla olan döngünde şu: hani bana gelsin, duygularını söylesin, hani bir aşk, bir sevgililik, yani bir döngümüz çıksın, yani bekliyorum, bir şeyler bekliyorum diyorsun. Ama bu insanda bu durum yok. Yani sorumluluk bilinci yok bu kişide. Hani böyle canım ne istiyorsa bunu şimdi yapayım, şöyle olayım, böyle bulunayım diyen birisi. Ama bak sana karşı duyguları yüksek. Kabul ediyoruz burayı. Gel bakalım biraz ayrıntı isteyelim. Dur bakalım. Hemen açmayacağım burayı. Buraya iki tane çekmek istiyorum. Net görebilmek için. Ki iki tane de zaten kendi gelmişti. Bir dakika açmayacağım. Bana da sürpriz olsun.
Gel bakalım. Açmayacağım dediğim gibi en son açacağım. Sizlerle beraber görmek istiyorum. Evet, çünkü ben bunun enerjisini çok merak ettiğim için gel bakalım. Evet, bak bununla olan döngünüzde ruh eşliği bağlantısı var. Birbirinizi çok iyi tamamlıyorsunuz aslında ve birbirinizi gördüğünüz anda da çok fazla etkilendiğiniz ve yoğun bir çekimin olduğunu kartın gösteriyor. Ve birbirinize karşı aşıklar kartı geliyor. Yani seni aslında bu insan seviyor, değer veriyor ve seninle birlikte olduğuna veya seni gördüğünde de yuvasında gibi görüyor. Yani seni bu insan bu konumda değerlendirdiğini, yuva sözcüğü olarak değerlendirdiğini ve seni gördüğünde de çok mutlu olduğunu gösteriyor. Ve şu var. Bak benim aldığım enerji şu. Sen bundan bir hamle bekliyorsun. Bu da senden bir hamle bekliyor diyor. Yani ikiniz de böyle birbirinizden beklentiye girdiğinizi bana buradan kartın gösteriyor. Bak ilahi tutku kartımda geldi. Bu insan şöyle zor mor ama bu kişiye senin ilahi döngün var. Ruh eşliliği ve en önemlisi de tamamlanma enerjisi görüyorum. Evet. Evet. Ama duygularını çok kapatıyor ve kendini içsel bir Allah'ın bak ilahi tutku ve ölümsüz aşk kartı. Yani bu da daha çok duygular belirgin. Anlatabiliyor muyum? Daha çok duygular belirgin. Evet. Şimdi bana bu kadar güzel kart verdin. Sebebini şu an bazılarınızda şu durum var. Kişi evli mi veya sen evli misin? Bu durumda bulunabilir bazılarınızda. Çünkü böyle hani başka kişinin de var olduğunu söyleyen bir kart geldi. Veya kişinin veya senin sevgilin de bulunabilir. Tamam mı? Bunu da söylüyor ve bununla beraber de hamle yapılamadığını ve gelinemediğini bana buradan söylüyor kartlarınız. Evet. Ama bu insan net olarak sana karşı yoğun çekimi, tutkusu, arzusu ve sevgisi olduğunu ve sana karşı yoğun bir değer enerjisi var. Ve seni gördüğü anda bak net şu tablo var. İnanılmaz bir çekim enerjisi, potansiyel durumu söz konusu. Hani böyle birbirinize karşı tutkuyla bağlı olduğunuzu görüyorum ve birbirinizi deli gibi istediğinizi görüyorum. Ama tekrar belirtebilirim. Bu kişiyle olan döngünüzde böyle bir engel var. Aşılamıyor ve bu durumdan da kaynaklı içsel bir yalnızlık bulunduğu sana kartın söylemekte. Ve tekrar belirtiyorum. Bu kişinin gelmesi biraz zor gibi. Çünkü engelleri düşünüyor. Böyle bir eş, aile, sevgili gibi durum varsa. Veya bak burada 3 tane durum var. Biri kişinin veya senin hani eş, sevgili bulunması gibi bir ihtimalde.
Aile engeli bir ihtimalde şehir farklılığından dolayı bir engel olduğunu söylüyor. Bir durumda şu ilişkinin sorumluluğundan kaçtığı, korktuğu için böyle süreyi geriye çektiğini bana buradan söylüyor. Ama diyor ki duygularla alakalı sıkıntı yok. Kişinin kendisiyle ilgili sıkıntı var ve bunun da şimdi çözülmesi böyle bir uzun vakiti bulunabilir. Hani böyle 3 ay sonra gibi benim aldığım enerji. Peki. Sevgili üzüm destesi. Ne yapman gerekiyor? Bir kartlara soralım. Gel bakalım üzüm destesi. Sana kartın diyor ki merhamet sözcüğünden uzak durman gerekecek. Çünkü sen bunu yaptığında sana bu iyi gelmediğini ve ilişkiyi ve bu kişiyi çok sorguladığını bana buradan kartın gösteriyor. Sana kartın diyor ki aynı zamanda şimdi geçmişteki durum ve davranışları sorgulama. Sen bunları sorguladığında eksik kalıyorsun, tamamlanamıyorsun zihinle diyor. Ve sana kartın diyor ki kendini topla. Zihnini, bedenini, ruhunu, kendini topla ve kendine gel diyor. Ve diyor ki tek bir konuya, tek bir gündeme, tek bir insana, tek bir ilişkiye de saplanıp kalma diyor. Kendi yoluna da bakmasını bil diyor zamanı geldiğinde diyor. Ve tek uçluluk kartımız geldi. Danışmanlık durumu belirtebilirim sevgili üzüm destesi içinde. Peki gel bakalım. Bir de aşk kartı çekelim senin için baktığımızda. Sevgili üzüm destesi aşk kartı. Dua et. Aşk çekim yasılı. Ben bir tane daha çekeceğim bunun yanına. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor dedi. Evet. Gel bakalım. Sevgili melek kartı çekelim bu desteği için. Şükür et dedi. Sen sahip olduğun şimdi durumların farkına vardıkça daha da güzellikler de senin döngüne gelecek dedi. Sevgili melek kartını da senin için demek istiyorum. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyorsanız kanala da abone olmayı unutmayalım. Tamam mıdır? Aynı zamanda Instagram'da beni takip de etmeyi unutmayın. Orada günlük veya haftalık böyle bonus kartlar çekiyoruz sizinle beraber. Tamam mı? Evet canlarım. Hepinizi çok böyle böyle bir sürü bir sürü sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın demek istiyorum. Görüşmek üzere.